Gerçekten çok heyecanlıyız. Geçen sene çok başarılı bir sezon geçirdik. E, tabii güzel bir e, ta- takım omurgamız var. Yeni desteklerle, yeni futbolcularla e, bu yılın çok daha başarılı olacağını düşünüyoruz. E, herkeste bir heyecan var. Seyirciler çok heyecanlı. Herkes başarıya odaklı. E, bunun da neticesinde gerçekten Avrupa'ya gidebileceğimizi düşünüyorum. Herkes böyle düşünüyor. Başkanımızın Ee, çok güzel çalışmaları oldu sezon sonunda. Ee, tabii iyi transferler çalışıyoruz. Birkaç transfer daha yapacağız inşallah e, transfer sezonu bitene kadar. Sahamızı yeniledik. Çok güzel bir sahamız oldu. Ee, bugün de hep birlikte inceledik. Ee, bir küçük ufak tefek bir takım eksiklikleri daha var. Onları da giderdikten sonra e, artık e, Türkiye'nin en iyi statlarından birine sahip olacağız. E, bununla da başarıyı üstüne koyunca inşallah iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu e, işte ilk beşe girerek e, işte bunu taçlandıracağız. Herkese hayırlı olsun, Rize hayırlı olsun, seyircilerimize hayırlı olsun. İnşallah başarılı bir sezon geçireceğiz.